Arkadaşlar bugünlerde maymun çiçeği virüsünü konuşuyoruz. Panik yok. Öncelikle hijyen arkadaşlar. Temizliğe hiç olmadığı kadar dikkat etmeliyiz. İkincisi mağazalarda, alışveriş merkezlerinde bu elbise deneme işlerini bir süre bırakalım. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanlarla bugünlerde tokalaşmayalım, sarılmayalım. Tüm bunların ötesinde yapmamız gereken bir şey var. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak. Bu noktada bağışıklık sisteminizi güçlendirecek bazı bitki çaylarından bahsetmek istiyorum. Birincisi ekinezya çayı. Soğuk algınlığını tedavi eder, virüslere karşı koruyucu etkisi vardır. İkincisi ıhlamur. İltihap giderici, ağrı kesici, bağışıklık sistemini destekleyici özellikleri var. Antioksidanlardan oldukça zengin olan ada çayı ağız ve boğaz enfeksiyonlarıyla soğuk algınlığı tedavisinde oldukça faydalı. Nane, limon eklenmesi yine C vitamini içeriğiyle oldukça zengin. Zencefil vitamin ve mineral içeriği oldukça zengin. B3, B6, C, E vitaminleri, folik asit, demir, kalsiyum, potasyum, fosfor, magnezyum, manganez, selenyum ve çinko içerir. Soğuk algınlığı ve grip için tedavi edici özelliği de var. Kuşburnu çayı C vitamini deposu ve antioksidan kapasitesi de oldukça yüksek arkadaşlar. Bitki çaylarının etkisini artırmak için, bağışıklığımızı daha da güçlendirmesi için bitkilerin doğal yollarla kurutulmuş olması ve demleme sürelerinin doğru olması gerekir. Demleme sırasında içeriğindeki faydalı uçucu bileşenlerin kaybını engellemek için çay bardağı veya çaydanlığın ağzını kapatarak yaklaşık bir 5 dakika demleyin. Gün içerisinde 2-3 fincan bitki çayı tüketmeniz yeterli olacaktır.